Bütün kalem.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi bu oyunu oynayacağız. Bu oyunun daha amacını çözemedim. Bu arada çok hızlı bir başlangıç oldu. Kanalıma, videoma hoş geldiniz diyelim bir ilk. Çok hızlı bir başlangıç oldu. Bu oyunu da tam daha çözemedim arkadaşlar. Belki Hello Neighbor videoları da gelebilir
Nereye yükleyeceksin? Ha.
YouTube'a.
Hayır şey Hello.
He, babam tabii. Belki on Scary Teacher videoları da gelebilir.
Evet, Scary Teacher güzel. İyi.
Bu simülatör şey de gelebilir videolarda.
Tamam, daha daha bir şey getirme.
Belki Z B K videoları da gelir. Ama belki. O kadar da düşünmüyorum. Belki ama gelmez. Belki gelir, belki gelmez Z B K video.
Yüzde elli elli.
yüzde elli gelir, yüzde elli gelmez. Ama galiba gelmeyecek. Yine de söyleyelim, belki gelir. Değil mi?
Evet.
Hani jackpot yazıyor ya arkadaşlar. O da sana dört yüz para veriyor.
Arkadaşlar bu arada ben de burada yalancıktan video çekiyorum. Benim sesimden rahat.
Arkadaşlar ya bu videoyu göndereceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi
Sonra diğer oyunları gönderebilirim. Arkadaşlar bu video azıcık kısa olabilir. Çünkü telefonda yer çok az kaldı. Yaklaşık iki dakika falan yapabileceğim.
kendi telefonuma.
Yok. Benimki azıcık kasıyor. Rahatsız oluyorlar sonra. Ben de kasıyor azıcık. Ay sen YouTube... Sen hep hiç kendine YouTube videosu gönderdin mi kendi şeyine?
Hayır.
Niye?
Çünkü benim telefonum sesi çıkmıyor.
İlla sessiz mi yapacaksın? Benim bazı videolarım sessiz, hiç konuşmuyorum.
Ne yapıyorsun?
Brawl Stars oynarken mesela hiç konuşmuyorum bazenleri. Sen Rus sürme oyununu oynarken yaparsın. Arkadaşlar şuradaki şey dolunca arkadan bir tane pervane çıkıyor. Ve seni çok hızlı götürüyor. Ve birinciyiz galiba, aynen. Hayır hayır, beşe gelmeye neyse, jackpot'a gelemeyecektik. O yüzden iki ile gelelim dedim. Hızlı da bitmesin hemen ya.
Arkadaşlar bu benim yeni hesap açmama izin vermiyor kendimin telefonu.
Çünkü buradan ben açılmıyor ki, hani denedik ya biz. Neyse bu video kavga videosu değil. Nasıl ya? Of. Keşke daha hızlı gelseydik. Arkadaşlar bir üç el daha atalım. Yok üç el olmaz. iki el daha atalım, bitsin hemen.
Bağlantılı oyun.
Başka bir videoda da. Şimdi bu video bitecek, sonra bağlantılı oyun oynayacağız Aylin'le. Beraber. Savaş oyunu mu oynasak? Ne oynayalım?
Hepşu.
Hepsi mi oynayalım?
Hepşu. <laughs>
Ne oynayalım Aylin bağlantılı olarak söyle.
Bilmiyorum, Roblox.
Yok ya, Roblox. Yok.
Arkadaşlar ben bu arada Berkay'dan gizli bir tane video çektim. Berkay'ın telefonundan, onu da göndereceğiz değil mi?
Ben onu sildim ki.
Ya! Adopt Me oynayalım arkadaşlar Roblox'ta. Berkay Roblox oynayalım ya.
Hayır hayır. O zaman ben senin hesabından oynayacağım.
Niye?
Bu annemin telefonundan.
Tamam.
Tamam. Arkadaşlar bu bir
Yalnız oradaki adamımı değiştirme.
değiştirmem. Ne sıfır T L aldık. Arkadaşlar son bir el daha atalım hemen. Çünkü iki dakikamız var. Hemen bu videoyu yapmamız lazım. Hızlı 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 hızlı.
Bence bu videoyu gönderme.
Çabuk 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 çabuk. Boş ver, göndereceğim.
Hiç boş ver, gönder. Arkadaşlar şöyle bir tane
Arkadaşlar bu e, bu bölümü de geçelim.
bir
Sonra videoyu kapatacağım.
şırınga buldum.
Bu arada kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Daha fazla böyle eğlenceli videolar bekliyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz.
Bu şırınga buldum.
Ve küçük çana basmayı unutmuyorsunuz. Bir de onu söyleyeyim.
Küçük minik minik. Şurada bak görüyorsun. Aha.
Tam abone olun yanında. Ya gri abone olunduğunun yanındadır ya da kırmızı abone olun yanındadır.
Zaten abone olduysanız gridir.
Aynen.
Biz ne boş yapıyoruz.
Ben ne bileyim. <laughs> Çok boş yaptık. Oha, nasıl çıktım lan ben buraya? <laughs>
Ve bir tane.
Hadi lan. Of, videonun süresi yetmeyecek. Hadi hadi hızlı hızlı. Sonra kaça bir depolamayı boşaltacağım.
Dururut tut tut.
Sonra da işte ne denir onu? Bağlantılı oyun çekeceğiz aynı. Üçüncü mü?
Çekecek miyiz onu?
Evet.
Çekeceğiz.
Evet çekeceğiz. Hı, birinciyim. Hadi yes. Yüzde yüz kazandım arkadaşlar. Aynen. Arkadaşlar bir videonun da sonuna gelelim. Bu çok kısa oldu biliyorum. Ama yine de bir videonun sonuna gelelim arkadaşlar.
Bize kızabilirsiniz.
Birazcık kısa oldu video. Şimdi o yüzden arkadaşlar size bu arada karakterlerimi göstereceğim. Burada üç tane var. En sevdiğim bu hamburger, ikincisi bomba, üçüncüsü bu, üçüncü, dördüncüsü bu, beşincisi bu. Ya keşke arkadaşlar şu ayıcık gelse ya. Ayıcık çok iyi.
Ayıcıya bakayım.
Bu.
Woody
Neyse arkadaşlar bir neyse arkadaşlar bir videonun da sonuna gelelim. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmuyorsunuz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.